Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıfırdan bir modem kurulumu ve ağ kurulumu yapacağız. Ben biliyorsunuz zaten Keenetic'in Peak D S L modelini kullanıyorum. Ama Keenetic'in her cihazında zaten aşağı yukarı aynı özellikleri bulabiliyorsunuz. Yani aynı yazılım çalıştığı için yazılımdan gelen bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. Yanımda da Hopper D S L modeli var. Ben bundan size kurulumu göstereceğim. Sıfırdan her şeyi yapacağız. Kendim hangi ayarları kullanıyorum, hangi özellikleri aktif kullanıyorum onları göstermeye çalışacağım. Sizler de Keenetic'ten herhangi bir cihaz aldığınız zaman aynı özellikleri, aynı ayarları falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sıfırdan kurulum yapacağız. Mesela WebDAV'ı çalıştıracağız. Torrent istemcisini nasıl kullanıyorsunuz? Bileşenleri nasıl ayarlıyorsunuz? Hepsine bakacağız. İsterseniz şimdi cihazımızı kutudan çıkartalım. Bunu normal şey gibi düşünün. Mağazadan aldınız ya da internetten sipariş verdiniz. Evinize geldi gibi düşünün. Geldikten sonra sıfırdan neler yapacaksanız hepsini yapacağız. Dediğim gibi şimdi gidelim cihazımızı çıkaralım, kuruluma başlayalım. Şimdi arkadaşlar modemimi kutudan çıkarttım. İsterseniz modeme bağlanmak için şu altta görünen Wi-Fi şifresi ve Wi-Fi ismini kullanabilirsiniz. Bunlarla bu modeme sıfırdan bağlantı yapabilirsiniz. Çıkarır çıkartmaz. Ya da kablolu bağlanmak istiyorsanız da kutudan Ethernet falan çıkıyor zaten. Bununla kablolu da bağlayabilirsiniz. Bunu göstermek için bunu çıkarttım. Burada da adaptörümüz var. Şimdi gücünü verelim, kablolarımızı takalım. Görmeniz için arka tarafını çevireyim. Güç kablomuzu takıyoruz. Şimdi bunu elektriğe takalım. Şimdi telefon hattımızı takıyoruz. Telefon hattımızı taktık. Şimdi telefonu taktıktan sonra eğer Ethernet'le takacaksanız Ethernet kablomuzu takalım. Dediğim gibi ister kablosuz olarak bağlanabilirsiniz, isterseniz de böyle kablolu Ethernet'le bağlanabilirsiniz. Mobilden ya da bilgisayardan fark etmez kurulumu yapabilirsiniz. Şimdi diğer Ethernet kablolarımızı bağlayalım. Eğer sizde Ethernet yoksa direkt olarak kuruluma geçebilirsiniz. Diğer Ethernet kablolarımı da bağladım. Şu anda sistemim hazır. Eğer harici hard disk falan da takmak istiyorsanız, yani webdav sistemini kullanacaksınız ki ben aktif kullanıyorum. Böyle bir hard diskim var. Bunu da takıyorum. Şu yan tarafta U S B üç portu var zaten. Direkt buraya bağlantımı yapıyorum. Şu anda sistemim hazır arkadaşlar. Hem bir N A S cihazı gibi bu cihazı kullanabilirim. Hem gigabit Ethernet portlarını kullanabilirim. Hem de kablosuz olarak bu cihazı kullanabilirim. Şimdi gidelim ve arayüze girip kuruluma başlayalım. Söylediğim gibi mobil cihazdan yapabilirsiniz. Tablet, telefon vesaire. Bilgisayardan yapabilirsiniz. Artık size kalmış, kablolu veya kablosuz bağlanıp bağlantıyı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi siz daha iyi görün diye bilgisayar üzerinden kurulum yapacağım. Şimdi siz Wi-Fi ağına bağlandığınız anda zaten kurulum ekranı gelecek arkadaşlar. Buradan hemen sihirbazı çalıştırıyoruz. Zaten dilimiz Türkçe olarak ayarlı geliyor. D S L'i seçip devam ediyoruz. Başka bir şey kullanmıyorsanız şu anda D S L'den devam ediyoruz. Bu şartnameleri okuyup kabul ediyoruz. Her ikisini de kabul ettikten sonra devam edeceğiz. Şimdi buraya bir yönetici şifresi belirlemeniz lazım. Modem arayüzüne girmek için bu şifreye ihtiyacınız var. Bunu bir yere kaydedin.
Servis sağlayıcınızı seçeceğiz arkadaşlar burada. Ülkeyi önce seçiyoruz. Sonra TürkNet'tir, Millenicom'dur neyse onu seçiyoruz. Sonra size verilen kullanıcı adı ve şifreyi giriyorsunuz. Ben buraya atlıyorum bana verileni gireceğim için. Siz buraya kendinizin şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan kontrol ediyor hattınızı. Hattınıza internet aktifse buradan işlemi tamamlıyor. Bu internet kontrolü zaten çok uzun sürmeyecektir. Bunu da yaptıktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Biz artı üç olarak İstanbul'u ayarlıyoruz. Buradan artı üçü bulacaksınız. Zaten İstanbul diye var Asya. Onu seçip ileri diyoruz. Şimdi güncellemeleri arıyor. İlk başta bu güncelleme gelecek. Zaten ara ara da güncellemeler geliyor. Şimdi güncellememizi yapalım. Şimdi buradan bir gün seçeceğiz arkadaşlar. Otomatik güncelleme istiyorsanız istediğiniz bir güne ya da birden çok güne onu ayarlayabilirsiniz. Ben çarşamba günü olacak şekilde gece hiç kimseyi rahatsız etmeden güncellesin gibi ayarlıyorum. İleri diyelim. Buradan güncellemeyi yükleyip onu yeniden başlatacak. Yani resetleyecek cihazı. Sonra normal sistem devam edecek. Siz burada tabii ki hiçbir şekilde rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Sistem aynen devam ediyor. Şimdi buradan Wi-Fi ayarımızı yapıyoruz. Wi-Fi adı belirleyin. Bir de Wi-Fi şifresi belirleyeceksiniz. Ben kendi mevcut kullandığım ayarları giriyorum. O yüzden bu ekranı tekrar atlayacağım. Sizler kendi ayarlarınızı buraya gireceksiniz. Wi-Fi adı ve şifreyi gireceksiniz. İleri diyeceksiniz. Sertifikalara da ileri diyelim. Buradan veri paylaşıp paylaşmamak artık size kalmış. Bundan sonrası zaten I P T V ayarı. Buradan da taktığınız Ethernet portuna göre ayarınızı yaparsınız. Biz zaten takmıştık kendi Ethernet'imizi. Eğer siz takmadıysanız onu takarsınız. Zaten ileri aktif olacak burada. Ondan sonra da ileri dediğimiz zaman işlem tamamlanmış oluyor. Bakın ileri aktif oldu. Şimdi buradan tamamlayalım. İleri diyoruz. İşlemlerimiz bitmek üzere. Burası özet ekranı arkadaşlar. Girdiğiniz bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Bunu isterseniz bir kopyasını indirebilirsiniz. Ben buna ileri diyeceğim. Burayı sansürleyeceğim tabii ki bilgiler olduğundan. Artık işlem tamamlandı. Bitir deyip arayüze girebiliriz. Bu ana arayüzümüz arkadaşlar. Buradan artık kendi işlemlerimizi yapabiliriz. Ben birazdan da diğer ayarları göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar kurulumu bitirdik. Geldik ayarlama kısmına. Önce gidelim bir bileşenler kısmından istediğimiz modülleri seçelim. İstemediklerimizi de silelim. Hemen oraya gidiyorum. Bileşen seçenekleri var bakın. Bunu seçiyorum. Buradan isterseniz diller falan varsa kullanmadığınız onları da seçebilirsiniz. Yani kaldırmak için seçebilirsiniz. Ya da kullanmak istiyorsanız da onları buradan yükleyebilirsiniz. Ben şimdi istediklerimi istemediklerimi buradan ayıracağım. Onları sileceğim ya da ekleyeceğim. Next D N S'i istiyorum. Devam edelim. Mesela şu üç G dört G modemleri ben istemiyorum. Bunları kaldıracağım. Bunları siliyorum. Bunlar dursun. Medya sunucusu istiyorum. webdav zaten ekli. Şu indirme merkezini istiyorum.
Samba Server ekli zaten. Şu dosya paylaşımını açacağım. F T P'yi de ekleyeyim. Ben bunu bir ara kullanırım illaki. Şimdi bakalım. Trafik sınırlandırma motorunu ekliyorum. İsterseniz paket yakalamayı falan da ekleyebilirsiniz. O da bazı meraklıların işine gelecektir. Zaten onlar ne işe yaradığını da bilir. OpenVPN sunucuyu ekleyebilirsiniz. Bakalım, bakalım, bakalım. Herhalde başka bir şey kalmadı benim eklemek istediğim. Şuradan WireGuard V P N'i ekliyorum. Bunu unutmayalım. Siz tabii ki bunları kendinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben şu an kendi kullanımıma göre ayarlıyorum. Tamam, bu şekilde ben seçtim arkadaşlar. Şimdi güncelleştirmeyi yükleyin diyorum. İsterseniz ayarları yedekleyebilirsiniz ama ben şu anda sıfırdan kurdum zaten. Hiç yedeklemeyle uğraşmayacağım. Yedeklemeyi atla diyorum. Siz tabii ki yedeklerseniz daha iyi olur. Buradan silinecekleri, eklenecekleri falan söylüyor bana. Onaylıyorum. Şu an cihazı yeniden başlatacak. O işlemleri tamamlayana kadar ben tekrar edeyim arkadaşlar. Bunlar için illaki bilgisayara ihtiyacınız yok. Bazılarında bilgisayar olmayabiliyor. Mesela mobil telefon artık hepimizde var. Mobil telefondan, tabletten vesaire hepsinden yapabilirsiniz. Yani öyle her şeye açık. Hani ille bilgisayardan yapacağım gibi düşünmeyin. Ben size daha iyi görün diye bilgisayardan gösteriyorum. Cihaz yeniden başladı. Tekrar girişimizi yapalım. Kurulum kısmında zaten şifreyi belirlemiştik. Admin yazıyoruz. O şifreyle de girişimizi yapıyoruz. Şu an bizim istediğimiz bileşenler zaten yüklendi. Şunlar da görüyorsunuz silindi. Zaten bu dilleri kullanmıyoruz. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi ana panele bir gidelim. Şimdi başlangıçta bir Wi-Fi belirlemiştik zaten. Wi-Fi ismini girdikten sonra hem iki nokta dört gigahertz'i hem de beş gigahertz'i birleştirdi arkadaşlar. Bu sayede otomatik geçiş yapacak. Siz bunları ayırmak istiyorsunuz diyelim. Ev ağına giriyoruz. Burada bakın gelişmiş ayarlar var. Gelişmiş ayarlar diyoruz. beş G'nin ismini değiştiriyorum. Şifreyi vesaire de değiştirebilirsiniz. Kaydet diyorum. Artık hem beş gigahertz hem de iki nokta dört gigahertz ayrıldı. Otomatik geçiş tabii ki daha iyi olacaktır. Ben size göstermek için şu anda ayırdım. Şimdi tekrar ana panele gelelim. Bakın burada hem iki nokta dört gigahertz ayrıldı hem de beş gigahertz ayrıldı. beş gigahertz'in sonuna da beş G ekledim zaten. Buradan da görüyorsunuz. Ben şimdi aynı kendi ağımdaki ismi verdiğim için cihazlar otomatik bağlandı. Siz de eğer aynı ismi falan veriyorsanız eski cihazınızda bütün cihazlar otomatik bağlanacaktır. Eğer misafir ağı da kurmak istiyorsanız bakın burada misafir ağı bölümü var. Buraya geliyorsunuz. Buradan yeni bir ağ kuruyorsunuz. Mesela buraya misafir iki nokta dört diyebilirsiniz ya da misafir direkt iki deyin. beş gigahertz ayırabilirsiniz aynı şekilde. Şuradan şifreyi ayarlayalım. Mesela buna da misafir diyelim. Misafir bir iki üç diyelim. Şimdi bunu bir kaydedelim.
Şimdi bakalım Wi-Fi ayarlarına. Şuradan Wi-Fi seçeneklerine girelim. Bakın buraya misafir iki olarak ağımız geldi. beş gigahertz ayırmak istiyoruz bunda da. Giriyoruz tekrar aynı şekilde gelişmiş ayarlara. Mesela buna da misafir beş diyelim. Şifreyi isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela buna da dört beş diye ekleyelim. Kaydet diyoruz. Misafir ağında da hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz ayrılmış durumda arkadaşlar. Bu birazdan, yani yenileme bittikten sonra bu da aktif olacak. Artık misafir ağında da iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz bağlantımız var. İsterseniz bunu açarsınız, isterseniz de kaparsınız. Şimdi ben kullanmayacağımız için bunu kapatıyorum. Gelelim ana panelimize. Misafir ağı açık olduğu zaman buradan da göreceksiniz arkadaşlar bilgilerini falan. Ben şimdi kapattım. İsterseniz şu uygulamalar kısmına bir gelelim. WebDAV'ı falan aktifleştirelim. Hard disk takmıştık ya. Bakın burada hard diskimiz görünüyor. bir terabayt bir hard disk takmıştım ben. WebDAV'ı açıyorum. Aynı şekilde torrent istemcisini de birazdan göstereceğim. Şimdi WebDAV sistemimiz aktif oldu. Şimdi buna tıklayalım. Buradan keen D N S'e gidelim, bir alan adı oluşturalım. Buraya bir isim belirleyeceğiz arkadaşlar. Bunun benzersiz olması lazım. Çünkü alan adı olduğundan kişiye özel bu. Buraya ben mesela şimdi Kaan Kaya bir diyorum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bakın bize burada seçenek sunuyor. Ben buradan Kaan Kaya bir keenetic nokta pro'yu seçiyorum. Kaydet diyorum. Uzaktan erişimi açıyorum. Şu anda sertifika alınıyor arkadaşlar. Bu çok kısa sürecek. Biz bunu kaydedelim. Şimdi buradaki işlemlerimiz tamamlandı. Gidelim isterseniz telefonumuza bunu ekleyelim. Telefonumuzdan dosya yöneticisine giriyoruz. Ben de mesela şu anda dosya yöneticisi Plus var. Siz istediğiniz bir tanesini kullanabilirsiniz. Buradan uzak bir konum ekle diyoruz. WebDAV diyoruz. Bakın burada bir tane alan adı var ya. Bu WebDAV olarak da değişiyor şu anda. Ben size onu göstereyim. Şuraya girelim. Tekrar WebDAV sunucuya girelim. Bakın burada bir tane isim oluştu. Görüyor musunuz? H T T P S ile başlıyor. Bunu aynen kopyalayıp buraya yazacağız. Bakın buraya mesela Kaan Kaya bir diye yazmaya başlıyorum. H T T P S zaten altta var dikkat ederseniz. Nokta keenetic diyorum. Nokta pro diyorum. Slash webdav diyorum. Bir altta zaten dört yüz kırk üç yazıyor. O da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı şifre modemden girin bunu da. Bu modemde kullandığınız kullanıcı adı şifre şu anda. Tamam diyoruz. Bakın buraya sistemimiz eklendi. Şu anda hard diskimizi direkt olarak kullanabiliyoruz. Android Box test araçları. Bu şu anda modemin üzerine taktığım hard disk arkadaşlar. Artık dünyanın istediğiniz her yerinden buna böyle ulaşabilirsiniz. Bunu sadece mobil cihazda düşünmeyin. Bilgisayarınıza da ekleyip kullanabilirsiniz. Herhangi bir farklılık yok.
Uh, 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 uh. Don't you think we could be different if we could just take it slow, let it go, roll down all the windows, feel the wind rushing through, hear the music, take the groove. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high, you and I, pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the nine to five. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go, roll down all the windows. Take my hand, don't go slow. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend you're shy. Uh, uh, uh. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the beat finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow.
WebDAV sistemi şu anda aktif oldu arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Şimdi bunu kapatalım. Torrent istemcisine gidelim. Yine ana ekrandan göstereyim. Sizin için daha kolay olacaktır. Torrent istemcisini aktif ediyoruz. Giriyoruz buraya. Öncelikle indirmeleri yapması için bir klasör seçmemiz lazım. Klasör seç diyelim. Buraya gelelim. Buraya yeni bir klasör oluşturacağım ben. İsmini torrent diyorum. Tamam diyorum. Bakın klasör oluştu. Seçiyorum. Kaydet diyorum. Torrent istemcimizi aktif ediyorum. Torrent istemcimiz aktif oldu arkadaşlar. İndirilenlere git diyelim. Bakın burada Transmission'ın zaten arayüzü geldi. Torrent ekle diyoruz. Dosya seçelim. Ben size göstermek için bir tane torrent indirmiştim zaten. Onu alıyoruz. Aç diyoruz. OK diyoruz. Şu an kontrolünü yapıyor. Şimdi indirmeye başladı. Siz artık istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bu indirmesini yapacak. Mobil uygulama üzerinden de kontrol etme şansınız var arkadaşlar. Hem Android'de hem de iOS'ta mobil desteği var. Hem WebDAV'ı hem bunların hepsini oradan kontrol edebilirsiniz. Bakın gayet hızlı bir şekilde indiriyor. İnternet hızınıza bağlı tabii ki bu arkadaşlar. Bunu şimdi biz durduralım. Bakın burada durdurulmuş olarak görüyorsunuz. İsterseniz böyle de silebilirsiniz. Bu şekilde biraz önce oluşturduğumuz klasöre inecek arkadaşlar. İndikten sonra oradan kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da kapatalım. WebDAV'ımızı kurduk. Torrent istemcimiz çalışıyor arkadaşlar. Şu anda dünyanın her yerinden üzerine taktığımız hard diske ulaşabiliyoruz. Torrent istemcisi olarak da torrent dosyalarımızı oraya indirebiliyoruz. Wi-Fi ağımızı da kurduk. Hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz etkin. Şimdi gidelim bir cihazlarımıza bakalım. Mesela şurada cihaz listesi var. Bakın burada şu anda bağlanan tüm cihazları göreceksiniz. Kayıtlı cihaz yok çünkü sıfırdan kurulum yaptım. Mesela ne yapalım? Buradan benim MacBook Pro, bunu kaydedelim. Şuraya giriyoruz.
Ben bunu MacBook Pro olarak kaydediyorum. Bakın buraya kaydedildi. Giriyoruz buna. Bakın burada hız sınırı falan geldi. İsterseniz statik I P verebilirsiniz. Hız sınırlaması yapabilirsiniz. Bunu iki taraflı da yapabilirsiniz. Mesela buna beş megabit girelim. Bunu mesela hem yükleme hem indirme olarak ayarlayalım. İndirmede yüklemeye de beş megabit olarak ayarlıyorum. Artık bu cihaz sadece beş megabitle internete bağlanabilir ya da beş megabitle yükleyebilir. Buradan trafik önceliği verebilirsiniz. Çok kritik bir cihazdır. En yüksek olarak verirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. İnternet güvenliğine birazdan bakacağız zaten. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Kaydedelim. Şimdi gidelim bir speed testten kontrol edelim. Buradan go diyoruz. Bakın cihazı sınırlandırmıştık. Gördüğünüz gibi beşi geçmiyor arkadaşlar. dört buçuk, beşe yakın bir şekilde kalıyor. Çünkü bu cihazı sınırlandırdık. Şimdi burada daha fazla zaman kaybetmeyelim isterseniz. Yüklemede de aynı şekilde beşin üzerine çıkmayacak. Bunu kapatıyorum. Şimdi buradaki sınırı kaldıralım. Değişimi bir görün. Hız sınırını kaldırıyorum. Kaydet diyorum. Tekrar gidelim speed test'e. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık beşin üzerine çıkıyor. Çok fazla da zaman kaybetmeye gerek yok. Yine bunu da kapatıyorum. Benim internet zaten otuz beş megabit de buraya biraz daha az geliyor. Bunu kapatıyorum. Biz devam edelim. Aynı şekilde diğer cihazları da böyle kaydedip mesela Huawei'nin P yirmi Pro'su benim telefon. Bunu da kaydedelim. Şurayı silelim. Kaydet diyorum. Bundan sonra istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz D N S atamaya gidelim. Reklam filan engelliyoruz ya, onu yapalım. İnternet güvenliği diyoruz. Filtreleme modundan isterseniz genel ayarları seçebilirsiniz. İsterseniz de Next D N S seçebilirsiniz. Next D N S profilinizde varsa, ki benim var. Ben size göstermiştim zaten birkaç videoda. Oradan yapabilirsiniz. Mesela oturum açalım. Web sitesine gidelim. Bakın burada benim üyeliğim var mesela. Hatta birden fazla üyeliğim var aslında. Bunu buradan kullanabiliyorum arkadaşlar. Buraya ekliyorum. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi profilim buraya kaydoldu. Ben de dediğim gibi birden çok üyelik var Next D N S'te. İstediğiniz bir tanesini burada kullanabilirsiniz. Buradan mesela buna Next D N S'i atıyorum. Bunu normal bırakıyorum. Burası artık keyfinize kalmış. Tüm kaydettiğiniz cihazlar buraya gelecek. Bunu mesela bir kaydedelim. Şimdi cihaz listesine gidelim. Birkaç tane daha cihazı kaydedeyim. Mesela A otuz iki. Bunu kaydedelim. Çok uğraşmadan direkt kaydedeceğim. Saat G R S üç kaydedelim. Bu benim kullandığım priz. Kaydedelim. Tamamdır. Bunlar yeterli olur. Şimdi internet güvenliğine gelelim. Next D N S'i zaten eklediğimizi gördünüz. Bunu şimdi değiştiriyorum. Diğer ayarlara bakalım. Diğer D N S'lere. Mesela bakın burada cihazlar var değil mi? Burada da D N S servisleri var. Ne işe yaradıkları da karşısında yazıyor.
Bunlara göre seçiminizi yapabilirsiniz. İsterseniz ev ağına ayrı ya da misafir ağına ayrı olarak da genel atayabilirsiniz. Biz cihaz cihaz atayalım. Mesela buna hızlı bir D N S. Cloudflare'ı kullanalım. Buna bakın. Hızlı, gizli ve filtresiz diyor. Bunu ekledik. G R S üçe de aynı şekilde yapalım. Çünkü bunda reklam falan olmayacağı için hiç gerek yok. Mesela P yirmi Pro'da reklamları engelleyelim. Buna mesela AdGuard'ı ekliyorum. Mesela MacBook Pro'ya da ne ekleyelim? Buna da yine aynı şekilde AdGuard'ı ekleyelim varsayılan olarak. Mesela Meross Switch, buna da hızlı bir tanesini ekleyebiliriz. Hiç fark etmez bu. Buna da bunu ekliyorum. Siz isterseniz mesela herhangi bir tanesine aile profili ekleyebilirsiniz. Bakın burada Family Shield diyor. Bunu ekleyin. Kaydettiğin. Artık burada yazan özelliklere göre mesela neydi? Family Shield'e bakalım. Bakın. Burada ne diyor? Çocuklarınızın yetişkin içeriğine erişimi olmadığından emin olun diyor. Yani yetişkin içerikleri çocuklarınızı engelliyor. Bunu seçtik. Artık bu A otuz iki cihazından oralara giremeyecekler. Bu şekilde atamalarınızı yaparsınız. Reklam engelleyici attıklarımızda da artık reklamlar çıkmayacak arkadaşlar. Zaten Next D N S videosunda falan da göstermiştim. Genel olarak buradan Next D N S seçip de bütün cihazlar için de kullanabilirsiniz. Ben genel olarak tek tek cihaz olarak atıyorum. Bu artık sizin keyfinize kalmış bir şey.
Overdrive.
Şimdi arkadaşlar gelelim yine sistem paneline. Buradan donanım kullanımını vesaire gördünüz. Şimdi bir Ethernet'e gelelim. Kurulumda seçmiştik ama isterseniz buradan da I P T V falan olarak ayarlamanızı yaparsınız. Birden çok bağlantıyı beraber kullanabilirsiniz. Ethernet, D S L aynı anda, yani fiberle D S L aynı anda kullanabilirsiniz. Bağlantı önceliklerine girelim. Birden çok bağlantı varsa da buradan sıralamayı bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Artık o size kalmış. Ben de şu anda mesela Air Fiber var. Hem de D S L var. Ben Air Fiber'i şu anda takmadım. Ama taktığım zaman buradan ayarlıyorum. Şimdi trafik görüntülemeye giriyoruz. Buradan da cihazlarımızın kullandığı interneti, nerelere girmiş filan bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Hem hız olarak hem de trafik olarak bunları görebiliyoruz. Şimdi buradan istediğiniz cihazın rengine göre kullanımına bakabilirsiniz arkadaşlar. Burası artık keyfinize kalmış. Şuradan trafik sınırlandırmaya bakalım. Bunu aktif edelim. Bakın buraya uygulama trafik analizi geldi. Bunu seçelim.
Bakın burada mesela MacBook Pro'muz neler yapıyor? Bunların hepsini görebileceğiz arkadaşlar artık. Uygulamalara göre, cihazlara göre burada gruplanacak. Biz şu anda daha yeni aktif ettiğimiz için herhangi bir şey gelmiyor. Biraz kullandıktan sonra buraya uygulamalar vesaire gelecek. Eski incelemelerde falan göstermiştim zaten bunları. Dediğim gibi şu anda yeni aktifleştirdik çünkü sıfırdan kurulum yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Biz mesela ev ağını kurduk. Şu anda ev ağımız aktif kullanılıyor. Yani Wi-Fi'den bahsediyorum. Ama oldu da siz daha geniş bir kapsama alanı istediniz. Mesh sistem kurabilirsiniz. Bir tane cihaz alırsınız mesh sistemi destekleyen. Şu anda mesela Hopper D S L'den bahsediyorum. Bu A X destekleyen bir cihaz. Wi-Fi altı A X bir cihaz almak istiyorsunuz. Hopper D S L değil de mesela şeyi kullanabilirsiniz. Sprinter'ı kullanabilirsiniz. Onu aldıktan sonra kurulum yapacaksınız. İsterseniz onun kurulumu da nasıl yapılıyor oradan bir bakalım. Şimdi gidelim cihazımızı bir takalım. Ben bir tane cihaz üzerinden size göstereceğim. Buradan da ayarlamasına bakalım. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi kapsam alanınız yetmedi. Böyle bir cihaz aldınız. Mesh sistem kuracaksınız. Öncelikle cihazı kutudan çıkarıp gücünü takıyorsunuz. Şu tarafta görüyorsunuz bir tane switch var. Bunu B'ye alıyorsunuz. Ethernet kablonuzu takıyorsunuz. Şu anda kuruluma hazır. Cihazın arayüzüne girip bunu kuracağız. Yani ana cihazımızın arayüzüne gireceğiz. Bunu mesh sisteme dahil edeceğiz. Sonra Ethernet kablosunu çekip istediğimiz bir yere bu cihazı takabileceğiz. Kablosuz oradan yayacak. Şimdi gidelim arayüzden o işlemi de yapalım. Şimdi arkadaşlar cihazı taktım. Şurada Wi-Fi mesh sistemi diyor. Oraya giriyoruz. Benim Ethernet'ten taktığım cihaz burada görünüyor. Ekle diyoruz. Kabul et diyoruz. Şimdi bunun işlemini kendisi yapacak. Bu sisteme eklenecek arkadaşlar. Ben birazdan göstereceğim size nasıl çalıştığını. Bundan sonra Ethernet'i söküyorsunuz. İstediğiniz bir yere koyuyorsunuz. Kablosuz ağınızı genişletmiş oluyor. Şu anda kurulum işlemini yapıyor. Birazdan aktifleşecektir. Şu an sistem aktifleşti arkadaşlar. Burası bakın yeşile döndü. Biz şimdi bunu bir test edelim. Ben bir uygulama açacağım size bunu göstermek için. Orada tüm ağlar görünecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane aynı ağdan oldu. Bir tanesi normal modemden gelen Wi-Fi, diğeri de genişlettiğimiz mesh sistem kurduk ya, oradan gelen Wi-Fi. Şu anda ikisi aynı yerde takılı ya, ben Ethernet'i söküp başka bir yere koymadım. Siz başka bir yere koyduğunuz zaman şuradaki değer daha da küçülecektir. Bütün evinizi ya da iş yeriniz neredeyse orayı kapsayacaktır. Bu şekilde iki tane ağ oluyor ama siz iki tane ayrı Wi-Fi ismi görmüyorsunuz. Bunlar otomatik geçiyor. Ben size şurada çalıştığını göstermek için bunu yaptım. Sonra arkadaşlar giriyorsunuz bu sistem geçiş günlüğüne. Buradan hangileri neye bağlanmış görüyorsunuz. Mesela benim Meross Switch daha uzakta kaldı diye keenetic Speedster'e bağlanmış. Yani mesh sisteme bağlanmış. MacBook Pro'da Hopper D S L'e bağlanmış. Buradan onları da görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar mesh sistemi kurduk. Mesh sistem çalışıyor. Kolay zaten bağlantısı vesaire. Bakın şu uygulama trafik analizine tekrar girelim. Bir süre geçti aradan. Bakın burada mesela YouTube, Google vesaire bunlar gelmiş. Hangi cihaz neyi kullanıyor? MacBook Pro'dan mesela nerelere girmişiz? Google'u falan kullanmışız. Tabii ki direkt Google'a girmenize gerek yok. Onun servislerini falan kullanmanız yetiyor. Mesela Huawei P yirmi Pro.
Neler kullanmışız? Mesela YouTube'dan video izlemişim. Kendi servislerini kullanmışım. Bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Kim nereye girmiş, ne yapmış, ne kadar veri kullanmış hepsi burada elinizin altında. Eğer oldu da sisteminizde bir sorun çıktı, şu tanılamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sistem testleri var. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan sistem paneline tekrar girelim. Bakın Wi-Fi ağımızı kurduk. Normal Ethernet'imizi vesaire yaptık. Wi-Fi mesh sistemimizi kurduk. Torrent'imize baktık. WebDAV'ımızı çalıştırdık. Herhalde her şeyi de yaptık. I P T V olarak ayarlamayı gösterdik. Misafir ağını gösterdim. Reklam engellemeyi falan gösterdim. Önceliklendirmeye baktık. Hız sınırı koymaya baktık. Evet arkadaşlar, kullanabileceğiniz ana özellikler bunlar. Detayda çok özellik var ama ben size ana özellikleri göstermek istedim. Bunlar Keenetic'in her cihazında böyle çalışıyor arkadaşlar. İstediğiniz hangi cihazı alırsanız alın hepsinde bunları yapabilirsiniz. Buradan da mevcut donanımın çalışmasını falan görüyorsunuz. İşlemci kullanımı, RAM vesaire meraklıysanız onlara da bakabilirsiniz. Ne kadar cihaz bağlanmış vesaire hepsi elinizin altında.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfırdan bir cihaz aldık. Kurulumunu yaptık. Tıkır tıkır çalışmaya başladı. Keenetic cihazı tercih etme sebeplerimin başında bunlar geliyor tabii ki. Bu özellikleri kullanmak geliyor. Diğer cihazlarda bunların ya da benzerlerini bulamıyorsunuz. Bunlar benim işlerimi kolaylaştırıyor hem de konforumu arttırıyor. Sizler de zaten neler yapılabilir ana özellikleri gördünüz. Dediğim gibi bütün cihazlarda yapabiliyorsunuz. Ben Hopper üzerinden gösterdim ama o cihaza özel zannetmeyin. Ben özellikle tüm cihazlarda olabilecek şeyleri göstermeye çalıştım zaten size. Sizler de aldıktan sonra benim gösterdiğim şekilde kurarsınız. Konforlu bir kullanım sağlarsınız. Şimdilik benim size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.